Antalya'nın Muratpaşa ilçesi Aspendos Bulvarı üzerinde bulunan, eskiden tramvay yolu olarak kullanılan yolda dün dokuz trafik kazası meydana geldi. Motosiklet sürücüsü İsmail Biçer ise o dokuz kazaya birden şahit oldu.
Antalya'da yağışların da etkisini göstermesiyle dün meydana gelen dokuz kaza bir dükkanın güvenlik kameralarına yansıdı. dokuz kazanın tamamına şahit olan motosiklet sürücüsü İsmail Biçer, bölgedeki kazaların uzun süredir kullanım dışı olan tramvay raylarından kaynaklandığını belirtti.
Ben bununla ilgili yaklaşık bir hafta önce, bir, bir hafta on gün önce bir paylaşım gerçekleştirmiştim. Raylar ıslandığı zaman burası bildiğin sabun gibi koyuyor. Aynı zamanda da burada bir ayrım var. Görmüş olduğunuz gibi görüntülerde de bu ayrımdan dolayı eğer ki yolda gelen bir araç sürücüsü sol tarafta da bir tramvay görürse o tramvay yola atlayacak düşüncesiyle anında bir frene basıyor. Eğer ki zeminde ıslaksa zaten bir şekilde kayıyorlar, kaza gerçekleştiriyorlar. Zemin ıslak değilse de yine kaza gerçekleşiyor bir şekilde. Takip mesafesi korusanız da o ıslak zeminde ister istemez bir kaza gerçekleşiyor. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz durumda raylarda motosiklet sürücüleri ciddi anlamda kazalar geçiriyorlar ve bu raylarda kullanılmıyor. Yani ben buradaki esnafları da sorduğumda ortalamada bir sene içerisinde kaç kere kullanılıyor dediğimde vallahi biz hiç görmedik diyorlar. İki senedir bir, bir kere girdi diyorlar.
Çevredeki vatandaşların ifadelerine göre ise eskiden faal olarak kullanılan bu rayların ise artık hiçbir işlevi yok. Ayrıca yol ayrımında hiçbir bariyer bulunmaması da trafiği tehlikeye atıyor.
Buradaki yani özellikle raylı kısımlardan geç, geçerken insanlar dik geçmeye çalışıyorlar. Yan geçmelerini aslında bu rayın konumuna göre değişiyor. Ben şimdi yan geçin derim, yan geçerler, dik geçin derim, dik geçerler ama videolarda göreceksiniz zaten motosiklet sürücüleri yavaş bir şekilde ilerliyorlar ve yavaş gidiyor olmalarına rağmen kaza geçiriyorlar. Evet, eğitim şart, bilinçlenmek şart vesaire ama burada bir sorumsuz bir durum var. Yani burada bir göz ardı edilen bir durum var. Bu durumun düzeltilmesi lazım. Videolarda da görmüş olduğunuz gibi motosiklet sürücüleri ıslak zeminde kaydığında arkadan gelen aracın ne kadar zorlukla durduğunu göreceksiniz. Allah korusun oradaki durumda kaza anında arkadan gelen araç motosiklet sürücüsünün üzerinden geçebilir ve bunun vebali de gerçekten çok büyük.